Merhaba dedik çocuklar, bugün bu birlikte 110 bine kadar hatta 2 tamam 10 bine kadar sayalım ee, sayacağız başlıyorum 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 45 42 43 44 45 46, 46 47 48 49 50 55 52, 52 53 54 55 56, 56, 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70, 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 2, 110, 111, 112, 113, 114, 115. Arkadaşlar bu arada hedef 1000. 115, 116, 117, 118, 119, 200. <laughs> Yanlış sayıyorum. 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 150, 160, 100, 161 162 163 164 165 166 167 168 169 170 171 172 173 174 175 176 178 179 180 181 182 183 184 185 186 188 189 9, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209. Oh! <laughs> 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 218, 217, 2018, 218, 219, 220, 221 böyle gitmeyecek arkadaşlar 800, iki, hedef 800, 281, 282 Yanlış saymaya başladım. 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 28, 28 229 230 231 232 233 234 235 236 237 238 239 240 241 242 243 244 245, 246, 247, 248, 249, 250, 251, 252, 253, 254, 255, 256, 57, 257, 258, 259. Arkadaşlar böyle gitmeyecek. 500 hedef, 500 yani. 257, 258, 250. 9, 260 261 262 263 264 265 260 6 267 268 269 270 271 272 273 274 275 226 21 275 276 277 278 279 280, 281, 282, 283, 284, 285, 286, 287, 289, 8, 289, 290, 291, 292, 293, 294, 295, 296, 297, 298, 299, 300... <laughs> 301 302 303 304 305 306 307 308 309 310 311 312 313 314 315 316 317 318 319 322 321 322 323 324 325 326 327 324 325 326 2 327 328 329 330 331 332 333 334 335 336 307 3, 337 338 339 340 40 341 342 343 344 345 346 320 47 348 349 350 351 352 353 300, 350 3 354, 355 Arkadaşlar arada atladığım sayılar olabilir. Pardon ben çocuğum daha unutabilirim. Tabi sayamaya da bilirim. Hızlı saymaya çalışıyorum. 354, 355, 356, 357, 358, 359, 360, 361, 361 362, 363, 375. Aaa 361, 362, 363, 364, 365, 366, 366. 67, 300 68, 300, 69, 370, 371, 372, 373, 374, 375, 376, 377, 380, 78, 300. 79, 380, 381, 382, 383, 383 384, 385, 390, 86 387 389 3 380 390 391 392 393 300 94 395 396 397 398 399 404 401, 401 402 403 405 406 407 408 409 410, 411, 412, 413, 414, 415, 416, 417, 418, 419, 420, 421, 422, 423, 425, 426, 427, 428, 429, 430. 431, 432, 433, 433 434, 435, 436, 437, 438, 439, 440, 441, 442, 443, 444, 444, 444 445, 436, 446, 47, 446, 47, 447, 448, 449, 450, 451, 452, 453, 354, 455 456 458 459 460 461 460, 462 463 64 464 465 466 467 460 468, 469, 470, 471, 472, 473, 474, 475, 476, 477, 478, 479, 480, 481, 483, 2, 483, 4, 484, 485, 486, 487, 488, 489, 490, 491, 4, 492, 493, 494, 4, 495, 4, 496, 497 498 499 ve 500 Arkadaşlar bu günlük bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bugün 500'e kadar kalayız. Görüşürüz.